Geçmişin Türkiye'sini göz önünde bulundurduğumuzda olumlu bir karar olarak karşılıyoruz tabii ki. Bütün halkımızın malumu olduğu üzere Cumhuriyet'in kuruluşundan itibaren bu halkın dini ve örfi değerlerinin birçokuna savaş açılmıştı. Bunların içerisinde bir tanesi de işte kadının tesettürüydü, başörtüsüydü. Gerçekten 80 darbesiyle bu yasaklar biraz daha zirve yaptı. Ama 28 Şubat süreciyle birlikte ayyuka çıktı bu zulüm furyası. Beyin göçü yaşadık. Birçok olumsuzluklara tanık olundu. İnsanlar okullarından edildi. Yasaklar aldı başını gitti gerçekten. Mağduriyetler yaşandı yani Türkiye'nin satında. Bizler de gerçekten bu sürece karşı 2011 yılında Tesettüre Çağrı Platformu adı altında bir platform oluşturduk. Kardeş platformlarımız da vardı. Marmara'da, Akdeniz'de, işte Doğu'da, değişik yerlerde altı platform olarak bu yasaklara karşı mücadele verdik. Zaman oldu basın açıklamalarımız oldu. Zaman oldu televizyon programlarında dillendirdik bu meseleleri. Ankara'ya gittiğimiz zamanlar oldu. Bu yasağı dile getirdik. Yasağın ortadan kalkması için mücadele ettik. Belli bir süre sonra bazı alanlarda gelişmeler oldu memurlar kısmında. Gerçi bazı noktalarda ufak tefek sıkıntılar halen devam etmektedir. Fakat öğrenciler kısmında da üniversite boyutu serbest kılınırken orta öğretim, ilk öğretimde maalesef daha yönetmelik içerisinde başı olacak, açık olacak ibareleri yer alıyordu. Bununla da mücadelemiz devam etti. Elhamdülillah bu son Bakanlar Kurulu toplantısıyla gördüğümüz şu, artık orta öğretim kısmında da o başı açık olacak ibaresi kaldırılarak bu yasak bir nevi ortadan kalkmış oldu. Şimdi aslında sadece başı açık olacak ibaresinin kaldırılması neticesinde bir yasağın kalkmasını şöyle de görüyoruz. Aslında bir yasağın kalkmasının ne kadar basit olduğunu, bu adımları daha önce neden atmadıklarını biraz anlamakta güçlük çekiyoruz. Bakın bu kadar kolaymış. Bir şey de olmadı, kıyamet kopmadı yani Türkiye bir uçuruma yuvarlanmadı, kimseye bir şey olmadı. Uygulamaya da geçilirse yine bir şey olmayacak. Tam tersine belki bir değer katılacak yani halka, öğrencilerimize. Fakat tabii ki biz bu şekliyle yeterli bulmuyoruz yani. Bu şekliyle yeterli bulmuyoruz. Yani sadece başı açık ibaresinin kalkması sorunu kökten halletmeyecek, çözmeyecek. Başörtüsü hakkı, inanç hakkı İnanç özgürlükleri, hakları tamamen anayasal güvence altına alınmalıdır. Yani bu konuda anayasal bir çalışmanın yapılması lazım. Bu hakkın güvence altına alınması lazım. Çünkü bugünkü hükümet belki dini noktada olumlu bir hükümet. Dine bakış açısı iyi olarak değerlendirdiğimiz bir hükümet. Zaman zaman işte dindar nesil yetiştireceğiz diyen bir hükümet. Bu açıdan bu hükümet var olduğu müddetçe bir sıkıntı yaşanmayabilir. Fakat ileriki safhalarda